İsmini vermeyeyim. Yaptığım iki tane film var. Onun paraları ödenmedi. Bak, son yaptığımız filmdeki paralar hala ödenmedi. Bu paraları lütfen ödeyin. Yahu ben Allah gecinden versin. Öbür tarafa gidersem benim alacağım paradan benim eşimin, çoluğumun, çocuğumun haberi yok. Aldım mı almadım mı parayı diye. Ne olacak bu para? Kimin cebinde kalacak? Yapımcının.
Tabii.
Yapımcılar, ne olur lütfen rica ediyorum. Parmağımı gözlerinize sokarak söylüyorum. Paraları mutlaka mutlaka ödeyin.